Yine yeniden. Ah abilerim gibi. Şimdi Rehan Boy'dasınız gençler. Klasik mücadelelerimizden bir tanesini yapacağız. Kagura diye bir eleman buldum. Hep beraber. Daha önce buna karşı çok savaşmıştım ben, böyle şemsiye memsiye fırlatıyor. Daha önce gördüm bunu ama kendim hiç oynamamıştım. Hop. Fırlattım şemsiye, orada kaldı. Şemsiye geri geliyor ondan sonra çektiğimiz zaman. Yani bu ne demek oluyor? Giderken ayrı, gelirken ayrı bir şekilde vurabilirsin demek mi oluyor?
Ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum.
Şimdi bir göreceğiz. Ben şunu bir alayım. Bakacağım şimdi bak. Acaba dediğim gibi miymiş? Şöyle bir attım. Şimdi bir çekme işlemi gelmedi mi daha?
Yin yang sanatını bilen az böyle.
Evet, çekerken de ayrıca vurdu. Tahmin ettiğim gibi. Şunlar şimdi. Şunlar. Evet. Dayanıksız bir karakter olduğu kesin. Bizim işimiz var bununla. Ben çok da buna ne yapabileceğim acaba şöyle.
Karışmam.
Olanı ölseydi bizi öldürmeden. Büyüğüne de bakacaktık çaresine ama.
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Hadi lan artık yeter. Şükür diyoruz.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı?
Saflaştır ne demek oluyormuş? Şöyle saflaştıracak. Oo. Deniş deniş hareketler bir nevi sıçrama gibi düşünülebilir. Şöyle atayım şunu.
Bana güven. Planımız kesinlikle olacak.
Bir dur lan. Saflaştır. Evet, biz hasarı arttıralım. Ayvayı yedik. Benim en sevmediğim karakterlerden kendisi.
Onlara gücünü göster.
Hop, kılıcı nasıl sapladı ama beynime. Hak etti mi? Adamın üzerine üzerine gidiyorum. Karakteri öğreneceğiz derken fazla öğrendik. Oğlum sen olmuşsun olmuşsun ama fazla olmuşsun dedi bana. Yapıştırdı ağzımın ortasına. Haklı. Ben de olsam ben de yapıştırırdım. Her karakteri kullanabilen adam varsa ben ona çok saygı duymaya başladım bu oyunda. Gerçekten zor yani. Şöyle de oluyormuş.
Baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun.
Hop. Ani hasar aldık. Bir de.
Seimei miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım?
Gel ulan gel. Azıcık bekleyin, boşa gitmesin büyüler. Evet. Belli ki gene ayvayı yedik burada.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Abiciğim. Biz burada ne yapacağız ya?
Seimei miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım?
Evet.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı?
Şimdi yanlış bastık. Laştırılmış enerjimizle birlikte içinden geçtik.
Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Yani benim için çok zor bir karakter. Ben biraz harala gürüle karakterleri seviyorum. Yalan yok. Baksana bununla vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor. Ben vururum toprak atarlar, o vurursa sela okurlar gibi bir şey oldu. Tam sözde yanlış söylemiş olabilirim. Bak kaplumbağa doğdu.
Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklar
O da pusuda bekliyor ha, ben durmam burada. Bunlar beni yiyecekler, beni ayıklayacaklar burada belli. Ben şunlarla gideyim.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Evet.
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Tamam, he he sensin.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun.
Evet. Bu adam da çok güçlü yalnız, var ya, hiçbir şey yapamayız gibi duruyor ama.
Ben kendimden nefret ediyorum.
Anca sen yaparsan yaparsın kral. Bu beni de yiyecek. Beni de yiyecek, kaç.
Takımın bir kule yıktı.
Şey gibi oldu hani, adam ne biçim vuruyor lan deyip kaçıyor ya böyle, <laughs> onun gibi oldu.
Bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Öbürü de pusacak şimdi.
Harika oyun.
Evet, tamamlandık.
Sevgili şemsiyem, onlara gücünü göster.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak. Kay!
Buraya kadar. Bir düşmanı katlet. Düşman aman vermiyor.
Allah'a zar zor kaçtım.
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Bunu da kafa tutsak yüzde doksan dokuz ölürüz ya.
Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Ya şu aşağıdaki Uranüs hepimizi tek başına tuttu ya. Lan ne Uranüs'müş be. Ne Uranüs'müş be.
Düşman katledildi.
Aha, yanlışlıkla bir şeyler yaptım.
Düşman katledildi. İnfaz edildi.
Bunu da hallettik.
Katletti.
Güle güle Lord.
Harika oyun.
Seimei miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım?
Akugyo Taisan.
Takımın bir kule yıkıldı.
Güzel.
Seri katil.
Sevgili, onlara gücünü göster.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Yıktı.
Yani bayağı iyi ilerledik lan.
Kule yıktı.
Gel gel.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gücü de azalmadı zımbırtının.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Gençler benim biraz enerji enerji olayları lazım.
Kadar. Düşman ikide iki attı.
Heh.
ikide iki.
Dengesiz yapıştırdı bize.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaç kort kaç.
Shikigamim olmak ister misin?
Evet doğdu güneşim.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Bir tane de ben vurayım canım, olmaz o kadar.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Mini haritaya dikkat et.
Bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Takımın bir kule katledildi.
Ha, yanlış bastım.
İki.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Herkesin kalbinde
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Yani yani Kagura'yla ağlattık. İyiydi. Lobiye dön. Bu kadar gençler. Diğer maçlar artık.